Evet arkadaşlar merhaba. DNA'nın keşfiyle ilgili iki önemli deney var. Bunlardan ilki Griffith deneyi, ikincisi de Chase deneyi arkadaşlar. Bunlar DNA'nın yönetici molekül olduğunu ispatlamaya çalışan deneylerdir. Griffith deneyi önemli bir aşamaya kadar gelmiştir. Sonra onu tamamıyla ispatlayan Chase deneyi vardır. Bu iki deneyi de anlatacağız. Nitekim sorularda zaman zaman karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Önce Griffith deneyinden başlayalım. Griffith deneyi ile alakalı arkadaşlar yapılan çalışma fareli bir deney bu. Belki daha önce araştıranlarınız vardır. Arkadaşlar akciğerlerde zatürre hastalığı var biliyorsunuz. Pnömoni diyoruz zatürreye. Zatürreye sebep olan bir bakteri var arkadaşlar. Bu bakteri arkadaşlar, bu bakterinin iki türü var. Birisi kapsüllü, birisi kapsülsüz. Yani bunların ikisi de zatürreye neden olan bakteriyle aynı tür bakteriler. Yalnız kapsüllü olanları zatürreye neden oluyor, hastalığa sebep oluyor. Kapsülsüz olanlar hastalığa sebep olmuyor. Önce bu bilgiyi verelim. Yani kapsüllü bakteriler zatürreye sebep oluyor. Kapsülsüzler zarar vermiyor. Bunu nereden anlamışlar hocam? Akciğerlerden alınan kanda görmüşler çocuklar. Zatürre hastalığına yakalanmış insanın akciğerlerinden alınmış arkadaşlar kanda bulmuşlar bunu. Evet arkadaşlar, biri kapsüllü biri kapsülsüz. Kapsüllü olan hastalık yapıyor. Evet. Yani yeşil olanlar S bakterileri hastalık yapıcı, mavi olanlar R bakterileri hastalık yapmayan bakteriler olarak bileceğiz arkadaşlar. R bakterisi hastalık yapmayacak. Evet. Şimdi arkadaşlar önce fareye S bakterisinden, kapsüllü bakteriden verilmiş, fare hastalanmış, ölmüş arkadaşlar. İlk çalışma bu Griffith deneyinde. Kapsüllü bakteriyi verdik. Fare hastalandı, öldü. Sonra arkadaşlar kapsülsüz bakteriyi fareye verdik. Biliyorsunuz bu hastalık yapmıyordu. Fare yaşamına devam etti. Sonra arkadaşlar Sonra arkadaşlar bu S bakterilerini ısıtarak öldürüyorlar. Tabi bakteriler ölünce bakteri hastalık yapma yeteneğini kaybediyor. Isıtılarak öldürülmüş <coughs> arkadaşlar bakteriler fareye verildiği zaman fare hastalanmıyor. Çünkü ne yaptık? Isıtarak öldürdük. Kapsüllü bakterileri ısıttık, öldürdük. Gördük ki fare ölmedi. Sonra arkadaşlar ısıtılarak öldürülmüş bakterilerle kapsülsüz bakterileri birleştiriyorlar. Ve bunu fareye enjekte ediyorlar. Bakın deneyin bir sonraki aşaması. Yani ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü ile kapsülsüz enjekte ediyorlar. Normalde farenin ölmemesi lazım. Çünkü biri etkisiz hale getirilmiş, öbürü zaten bakterinin öbürü zaten zararsızdı. Ama gördüğünüz gibi fare yaşamını yitirdi arkadaşlar. Buna bilim adamları da şaşırdı. Hemen fareden bir kan örneği aldı arkadaşlar ve bu kanı inceledi. Evet, fareden bu kanı aldılar arkadaşlar, incelediler ve inceledikleri zaman farenin kanında kapsüllü S bakterilerinin olduğunu gözlemlediler. Yani arkadaşlar ölü kapsüllüyle kapsülsüz bir arada olduğu zaman çocuklar bunun sebebini söylüyorum. Tabii onlar o zaman keşfediyorlar bunu. Kapsüllüdeki gen arkadaşlar, şimdi DNA'sı zarar görmüyor. Bakteri ısıtılarak öldürülüyor ama bakterinin DNA'sı zarar görmüyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada hastalığa neden olan gen hastalık yapmayan R bakterisinin DNA'sına aktarılıyor. Buna transformasyon deniyor ama o yabancı ismi çok bilmeniz şu an için gerekli değil. Transformasyon ileride öğreneceksiniz bir gen aktarımı şeklidir. Yani gen aktarımını bu sene öğrendiniz. Hastalığa neden olan gen transformasyon yöntemiyle diyelim. Arkadaşlar R bakterisine aktarılıyor. Artık R bakterisi de hastalık yapıcı bakteri, yani kapsüllü bakteriye dönüşüyor. Yani S bakterisine dönüşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla farecik ne yapıyor? Ölüyor arkadaşlar. Yalnız şimdi Griffith bu deneyi yapıyor. Ama tam bir isim veremiyor. Yani fareyi öldüren bir yönetici molekül var ama tam olarak adını koyamıyor arkadaşlar. Griffith deneyinin önemi nedir? Hücrede kalıtsal bilgi taşıyan bir molekül bulunduğunu ortaya koymuştur. Yani S bakterisindeki kalıtsal bilgi R bakterisine aktarılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla Griffith deneyi bunu keşfediyor. Kalıtsal molekül olduğunu keşfediyor ama tam da bir teşhis koyamıyorlar. Yani tam da bir isim koyamıyorlar. Bunu da bir sonraki deney, anlatacağım deneydeki Chase deneyi ispatlıyor arkadaşlar. Yani Griffith'in yarım kalan işini Chase deneyi tamamlıyor. Onu da birazdan anlatacağım.
Evet arkadaşlar, Griffith deneyi ile alakalı bir sorumuz var. Birinci basamakta fareye kapsüllü bakteri veriliyor. Arkadaşlar fare ölüyor. Kapsülsüz bakteri verildiğinde fare ölmüyor. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteri verildiği zaman fare ölmüyor çocuklar. Bakteri etkisiz hale geliyor. Yalnız burada arkadaşlar bakteri ölüyor ama DNA'sı zarar görmüyor. Dördüncü basamakta arkadaşlar ısıtılarak öldürülmüş bakteri ile kapsülsüz bakteri bir arada bulunuyor ve fare ölüyor. İşte ilginç olan kısım burasıydı biliyorsunuz. Arkadaşlar buradaki bakterinin DNA'sındaki bir gen, kapsül yapma özelliği sağlayan bir gen diğer bakteriye aktarılıyor ve artık kapsülsüz bakteri de kapsüllü hale geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar fare ölüyor. Deneyin üçüncü aşamasında farenin yaşama sebebi geçirdiği modifikasyondur diyor. Hayır, bakterinin ölmesidir arkadaşlar. Bir yanlış. İkiye bakıyoruz. Griffith'in bu deneyi hücrede kalıtsal bilgi taşıyan bir molekül bulunduğunu ortaya koymuştur. Arkadaşlar hatırlarsanız bu böyle bir molekülü buluyor ama tam olarak ismini koyamıyordu. Dolayısıyla bu bilgi doğru. Kalıtsal bir molekül bulunduğunu buluyor Griffith. Kalıtsal bilgiyi taşıyan molekül bulunduğunu. Üçüncü bilgi neymiş arkadaşlar? Deneyin üçüncü basamağındaki ısıtma işlemi kalıtsal bilgi taşıyan molekülün yapısını bozmuştur. Yanlış arkadaşlar. Bozsaydı buna ne yapmayacaktı? Bilgiyi aktaramayacaktı. Deneylerde cevaplarda yalnız 2 yok. Yani bu soruda seçeneklerde sıkıntı var. Dolayısıyla cevaba Bursa demiş ama 3'ü kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız ne olur? Yalnız 2 olur. Arkadaşlar Griffith deneyi ile alakalı bir de Aralık'ta soru sormuşlar. Ona da bir göz atalım Aralık örnek sorularında. İşte canlı kapsüllü bakteriyi veriyoruz, fare ölüyor. Arkadaşlar canlı kapsülsüz bakterileri veriyoruz, fare yaşıyor. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterileri veriyoruz, fare yaşıyor. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerle canlı kapsülsüz bakteriler bir aradayken gen aktarımından dolayı fare ölüyordu. Çünkü farenin kanında kapsüllü bakterilere rastlanıyor. Peki. Bu çalışmanın sonunda kapsülsüz bakterilerin kapsüllü forma dönüşmesine neden olan faktörün kapsüllü bakterinin DNA'sındaki bilgi olduğu anlaşılmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Kapsüllü bakterilerin kapsüllü forma dönüşerek sonradan edindiği öldürücü özellik bundan sonraki soylarında kalıtılabilir. Kalıtılabilir çünkü bakterinin DNA'sı değişiyor. Bir sonraki nesle yani yavrulara geçer, bakterilerin yavrularına. 2. Deneyin B aşamasında farelere enjekte edilen kapsülsüz bakterilerin bir süre sonra kapsül oluşturduğu söylenebilir diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu B aşamasında kapsülsüz bakterilerin kapsüllü bakterilerine dönüşebildiğini söylüyor ama öyle bir olay yok çocuklar. O D aşamasında oluyor. Yanına kapsülsüz koyacağım da onun DNA'sındaki gen buna aktarılacak da ancak öyle. Yani B aşamasında böyle bir durum söz konusu değil. 2'yi kabul etmiyoruz. 3'e bakıyoruz. Deneyin D aşamasında ölü kapsüllü bakterilere ait DNA kapsülsüz bakterilerin daha sonra fenotiplerinde değişikliğe neden olmuştur. Tabi DNA değişince fenotip de değişir. 3'ü de kabul ediyoruz. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa olur. Evet, Griffith sorularını bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Hershey ve Case deneyini anlatacağız. Bu deney Griffith'te, biliyorsunuz Griffith deneyinde yönetici bir molekül olduğunu, bilgileri, kalıtsal bilgileri aktaran yönetici bir molekül olduğunu keşfetti ama tam adını koyamamıştı. Bazı noktalarda soru işaretleri vardı. Bu Hershey ve Case iki bilim adamı, gerçi biri bayan ama olsun, bilim insanı diyelim. Arkadaşlar kalıtsal bilgiyi aktaran molekülün DNA olduğunu ispatlamışlardır yaptıkları deneyle. Arkadaşlar öncelikle deneyde ne yapıyorlar? Ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu bir virüstür. Bakteri yiyen bir virüstür. İçinde DNA'sı var. Böyle bir zarı var, kılıfı var arkadaşlar. <coughs> Evet. Dolayısıyla bu virüs bakteri yiyor. Bakteri yiyen virüslere bakteriyofaj deriz arkadaşlar. Hani yabancı bir terimdir ama belki kaynaklarda görürseniz faj diyor bakın. Bakteriyofaj neymiş? Bakteri yiyen virüsmüş. İçinde DNA'sı var gördüğünüz gibi. Dışında da protein kılıf var. Şimdi fajın yani bakteri yiyen virüsün bir özelliği arkadaşlar, bu DNA'sı etraftaki protein kılıfın üretilmesini sağlıyor ve etrafı protein kılıfla kaplanıyor. Yani DNA protein kılıfla kaplanarak bir çeşit virüs oluşuyor çocuklar. Virüsler bu şekilde çoğalıyor. Fajlar bu şekilde çoğalıyor arkadaşlar. Burada kükürt elementiyle işaretliyorlar. Bu çok önemli değil. Yani boyuyorlar gibi düşünün. İşaretliyorlar. Daha sonra bu kılıfı işaretlenmiş bakterileri virüse enjekte ediyorlar. Arkadaşlar virüs önce DNA'sı girer. Sonra etrafında protein kılıf oluşur. Şimdi DNA'lar girdi bakteriye, virüsün DNA'sı.
Bakalım etrafındaki kılıf işaretli mi olacak yoksa işaretsiz mi olacak? Çünkü arkadaşlar bu ana kadar, yani bu deney yapılıncaya kadar kalıtsal bilgiyi aktaran molekül bu içerideki DNA mıdır yoksa zardaki protein midir? Bu ikisi arasında kalmışlardı. Eğer zardaki protein olursa arkadaşlar burada oluşan kılıf gene kırmızı olacaktı. Ama DNA olursa, çünkü DNA'nın içinde birazdan göstereceğimiz kırmızı dışında farklı bir renkte kılıfın kodları bulunmaktadır. Şimdi bakacağız arkadaşlar, yeni oluşan kılıflar hangi renktedir? Protein kılıflar. Evet, inceleyelim. Bakıyoruz arkadaşlar, yeşil. Demek ki arkadaşlar DNA'nın sözü geçiyor diyorlar. Yani zardaki proteinler etkili değildir diyorlar. Hatta bunu bir daha inceliyorlar. Nasıl yapıyorlar? Bu sefer de arkadaşlar DNA'yı işaretliyorlar. Az önce DNA'yı işaretlemediler. Kılıfı işaretlemişlerdi. Şimdi de DNA'yı işaretliyorlar. Kılıfı işaretlemiyorlar. Bakalım işaretli DNA'ya sahip virüsleri bakteriye enjekte ettiğimizde ne oluyor? Tabii ki önce DNA'ları giriyor. Virüslerin çalışma şekli böyle arkadaşlar. Sonra etrafında bakıyoruz gene yeşil kılıf oluşuyor. Arkadaşlar yani burada DNA'nın sözü geçiyor, yorumunu çıkarıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar kalıtsal bilgileri aktaran molekülün DNA olduğunu arkadaşlar ispatlıyorlar. Chase ve arkadaşı. Şimdi bu deneyin aslı şu aslında arkadaşlar. <coughs> Virüsün protein kılıfını kükürtle işaretliyorlar. Ama içeride çoğalan virüslerde radyoaktif kükürt diyoruz buna. Herhangi bir kükürte rastlanmıyor. Demek ki bunların çoğalmasında kılıftaki protein, yani kükürtle işaretlenmiş olan protein etkili değildir deriz. DNA'yı ise arkadaşlar fosforla işaretliyorlar. Daha sonra bu yapılan deneyde bakteriler çoğaldıktan sonra fosforun çoğaldığını gözlemlemişler. Demek ki kalıtsal bilginin aktarılmasında fajın kılıfındaki protein değil de DNA etkilidir diye kesin sonucu bulmuşlardır. Yani kalıtsal bilgileri aktaran molekülün DNA olduklarını ispatlamışlardır diyoruz arkadaşlar.
Griffith'in deneyini bu şekilde başka bir deneyle sonlandırmışlardır. Kesinliğe ulaştırmışlardır. Tekrar ediyorum. Griffith arkadaşlar kalıtsal bilgileri aktaran bir molekül olduğunu bulmuştu ama adını tam koyamamıştı farelerle yaptığı deneyde. Hershey ve Chase ise arkadaşlar kalıtsal bilgileri aktaran molekülün DNA olduğunu bu deneyle ispatlamıştır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bunların deneyinde eğer protein kılıfı işaretlediğimiz radyoaktif element çoğalsaydı demek ki kalıtımda protein kılıfı etkiliydi. Protein etkiliydi, proteinler etkiliydi diyecektik. Ama DNA'ya işaretlediğimiz fosfor bakteri içerisinde fosforlu yapı çoğaldığı için dolayısıyla kalıtımda DNA'nın etkili olduğunu bulmuşlardır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz var. Evet arkadaşlar, bir örnek sorumuz var. Bu da Hershey ve Chase deneyi ile alakalı. İşte birinde hatırlarsanız az önce anlatmıştık, protein kılıf işaretli. Diğerinde arkadaşlar şöyle yapalım. DNA işaretleniyor. Protein kılıf kükürtle işaretleniyordu. T2 bakteriyofajları diyor. T2 diye isimlendirilmiş arkadaşlar. Radyoaktif izotoplarla işaretlenmiştir. İzotopun ne olduğunu, izotop farklı tür atomlardır. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı atomlardır. O çok önemli değil. Arkadaşlar virüsün protein kılıfı kükürtle işaretleniyor. DNA da radyoaktif fosforla işaretleniyor. Şimdi deneyi tekrar özetleyecek olursak Chase deneyini. Virüs bakteri içerisine enjekte edildiğinde enfekte etmesi sağlanmıştır diyor yani. Arkadaşlar DNA'sı işaretsiz bunun. DNA'lar içine giriyor, kılıflar dışarıda kalıyor. Virüsün ulaşma şekli buydu hatırlarsanız. Önce DNA'larını bırakır. Sonra o DNA'lar yeniden protein kılıfı oluşturuyordu. Dolayısıyla arkadaşlar burada kılıflar işaretliydi ama oluşan yeni kılıflar tekrar ne oluyordu? İşaretsiz oluyordu. Yani DNA'nın sözü geçiyordu. Olmadı diyorlar. Bir de DNA işaretleyelim, işimiz sağlam olsun diyor bilim adamları. İşaretli DNA, fosforla işaretlenmiş olan DNA bakteri içerisine giriyor, çoğalıyor. Bakıyoruz burada DNA'nı kopyalanan DNA aynen aktarmış. İşaretli olan DNA aynen bilgileri aktarmış ve çoğalmış, kopyalanmış diyorlar. Dolayısıyla DNA'nın kalıtsal bilgiyi taşıdığını ispatlıyorlardı. Hatırlarsanız videomuzda da belirttik. Bu bilgilere bağlı olarak hangisine ulaşılamaz? A. Bakteri içinde çoğalan virüsün kalıtım birimi DNA'dır.
Zaten deneyin amacı bu, sonucu buydu daha doğrusu. Kalıtım biriminin DNA olduğunu bulmuşlardı. Çünkü Griffith tam ismini koyamamıştı hatırlarsanız. B. Bakteri içinde çoğalan virüsün DNA'sından alınan bilgiyle protein kılıf sentezlenir. Zaten bakterinin virüsün çoğalma şekli buydu arkadaşlar. Önce DNA'sını bakteri içerisinde gönderiyor. DNA'nın etrafında o DNA'ya göre ne üretiliyor? Protein kılıf üretiliyor. Virüs DNA'ları kendini eşleyerek çoğalmıştır diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çoğalma gerçekleşiyor ikisinde de. Buna da ulaşıyoruz. Bakteri içinde çoğalan virüsün DNA'sından alınan bilgiyle üretilen protein kılıf bakteri içine girmeyen virüsün protein kılıfından farklıdır diyor. DNA değişmiyor ki. DNA değişmediği için protein kılıflar aynı olur arkadaşlar. Yani DNA hangi protein kılıfı emrediyorsa, bakın işaretlesek bile DNA'daki protein kılıftan sorumlu geni değiştirmediğimiz için ikisinde de oluşan protein kılıflar aynıdır. Yani virüs içerisine girmeden oluşan kılıfla virüs içine girdikten sonra oluşan kılıf ne oluyor? Aynı oluyor. Dolayısıyla Denizli seçeneğine ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Griffith ve Chase deneyi örnek sorularımızda sık sık çıkıyor. O yüzden dikkat edelim. Görüşmek. Evet arkadaşlar, Griffith deneyini son kez özetliyorum. Kapsülsüz bakteri fareye veriliyor, fare hastalanmıyor. Kapsüllü bakteri fareye veriliyor, fare hastalanıp ölüyor. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteri fareye veriliyor, bakteriler ölüyor ama DNA'sı sağlam olduğu için fare yaşıyor. Isıtılarak öldürülmüş bakteri ile kapsülsüz bakteri bir aradayken fareye enjekte ediliyor, fare gene ölüyor. İşte ilginç olan yer burası. Çünkü biri hastalık yapan bakteri ölmüş, öbür bakteri zaten hastalık yapmıyor ama bakıyorum fare hastalanıp ölüyor. Bunun sebebini araştırdıklarında demek ki buradaki, yani hastalık yapan bakterideki kalıtsal bilginin arkadaşlar diğer bakteriye geçtiğini keşfediyorlar. Ama bunu aktaran molekülün ne olduğunu tam keşfedemiyorlar. Yani kalıtsal bilgiyi aktaran bir molekül var ama tam olarak Griffith bunun adını koyamıyor. Bu bakterideki DNA buraya aktarılıyor ve artık kapsülsüz bakteri kapsüllü hale dönüşüyor. Çünkü farenin kanından aldıkları örnekte kapsüllü bakterilere rastlıyorlar. Kapsülsüz bakterilere değil. Griffith deneyinin özeti bu. Yani Griffith deneyi <coughs> kalıtsal bilgiyi aktaran moleküllerin olduğunu bulmak. Sadece adını koyamadılar. Adını koymaları konusunda da Adını koymaları konusunda da Hershey ve Chase çalışmalar yapıyor. Chase deneyi diyebiliriz. Arkadaşlar <coughs> iki tane virüs, birinin kılıfını kükürtle işaretliyorlar. Diğerinde DNA'sını arkadaşlar ne yapıyorlar? Fosforla işaretliyorlar. Şimdi arkadaşlar kükürtü işaretlenmiş kılıfı kükürtle işaretlenmiş virüsü bakteriye enjekte ettikleri zaman bakteri içinde çoğalan virüste kükürte rastlanmıyor. Demek ki kalıtsal bilgi kılıfla aktarılmamış. Aktarılsaydı burada çoğalacaktı diyorlar. Hatta bir de sağlamasını yapıyorlar. Bu sefer DNA'yı işaretliyorlar fosforla. Bunu bakteri içerisine enjekte ediyorlar ve bakteri içerisinde işaretli DNA çoğalıyor. Ha diyorlar. Demek ki kalıtsal bilginin aktarılmasında etkili olan molekül DNA'dır diyorlar ve noktayı koyuyorlar arkadaşlar.